Ya.
Ya ne yapmışsın? Elektrik çeker biz yahu.
<laughs> Oy.
Aa! Oy, bu ne ya?
Neredeyim?
Biz değil mi geliyor bu sefer?
Ay hayır.
Allah!
Merhaba oyun severler. Merhaba dostlarım. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Biz bu
Evet, yanımda her zamanki gibi Eslem var.
bir keresinde de Ali gelmişti zaten.
Eslem'le beraber Ali gelmişti. Bugün Ali yok. Ali uyuyor şu anda arkadaşlar. Sesinizi çıkarmayın, uyanmasın.
Evet. Hı.
Evet sevgili dostlar, 3. bölüme geçmiştik.
Artık onsuz çekiyoruz.
Hello Neighbor serimize devam ediyoruz.
Hiçbir şey de söylemiyoruz hadi arkadaşlar.
Çok sakin oluyoruz arkadaşlar.
Hı.
Bugün 3. bölüm çekiyoruz kardeşim. 3.
Biz buraya geçmiştik.
Hayır. Biz evet 3. bölüme başlamıştık ama hemen durdurmuştuk. Biz tekrar 3.
3 katlı yaptı değil mi ya?
bölümden. Evet şimdi hemen hızlıca Hello Neighbor'ın
Baba o geçtiğimiz yerleri tekrar oynayacağız mı?
nasıl?
Hani o katları, o geçtiğimiz katları bir daha oynayacağız mı?
Biz hiç oynamadık ki Hello Neighbor babacığım. Hello Neighbor'ın 3. bölümüne geçtik, bıraktık.
Hayır.
Tabi bak şuradan bir kağıt geliyordu bize.
Aha, Hello Neighbor bize vermişti.
Hello Neighbor bize davet gönderdi galiba.
Davetiye.
Evet, davetiyemiz geldi. Oyunumuzun hikayesi.
Zarfla yapmış.
Bu arada arkadaşlar bakın, siz de fark ettiyseniz kocaman adam olmuşuz.
Bu Türkçe mi?
Sakalımız var. Hayır. Baksana sakalımız çıkmış arkadaşlar.
Türkçe değil mi bu?
Değil babacığım.
Hı.
Valizimizi hazırlıyoruz. Evet, kitaplarımızı aldık. Kitap önemli arkadaşlar. Baksana abi Eslim.
Kitaplardan bilgi öğreniyoruz arkadaşlar.
Tipimize bakar mısın? Ne kadar değişmiş ya. Bak elmamız var orada. Bir de elma alalım. Elma açlığı bayağı gideriyor biliyor musun Eslim?
Ya da paylaşırlar Hello Neighbor'la.
Ay evet. Valizimizi kilitledik güzelce. Yola doğru çıkıyoruz kardeşim.
Biz 3. bölümü oynamadık.
Evet, oynamadık.
Sadece buraya geçtik.
Sadece şu tanıtımlara bakmıştık arkadaşlar.
Hı. Sadece buraya geçtik. Sonra da evimizde de olmuş.
Ve 3. bölümü hiç oynamadık ama değil mi? Hiç bilmiyoruz.
Hiç.
Hiç izlemedik. Ay kalk kalk kalk.
Bir şey, birisinden bile izlemedim.
En ufak bilgimiz yok bu bölümle alakalı. Biz de hep beraber öğreneceğiz sizlerle beraber.
Evet. Ha,
Evet, arabamızla eski mahallemize geldik.
siz bu
Arabamız
bölümü yapamazsanız biz yaparsak bizden bakıp yapabilirsiniz.
ya da biz yapamazsak yorumlara yazın ne yapacağımızı, biz de oradan çözelim değil mi Eslim?
Öyle şeyler yapabiliriz.
Ay Eslim, bu arada eski mahallemize bakar mısın ya?
Hayır.
Bak bu bizim eski evimiz, hatırladın mı?
Zaten burada arabanın arkasında şey vardı.
Anahtar vardı, evet, onu almıştık zaten.
Hı. Biz buralı
Bura Hello Neighbor'ın evi mi?
bilgi öğrendik.
Ay şurada anahtarımız var.
Biz buradan bilgi öğrendik.
Evimizin anahtarı. Hemen açalım hızlıca.
Bilgi öğrendik değil mi? Bilgi öğrenmiştik.
Evet açtık. Evet. Evet, evimize geldik. Yalnız manzara çok kötü değil mi Eslim ya? Bir bakar mısın evimizin haline?
Aa çocuk.
Ay çocukluğumuzda şöyle minik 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 bir seveydik ya.
Çok miniktik.
<laughs> Oy ne oldu Hello Neighbor?
Topumuzla oynuyorduk.
Telefon çalıyor. Şu telefona bir bakalım.
Başlıyor.
Ay.
Bu animasyon.
Hello dostum. Selamun aleyküm. Nasılsın, iyi misin? Ay araba geçti. Kardeşim bu mahalleden araba geçmez ki ya.
Geçer.
Bu mahalle terk edildi kardeşim.
Geçer.
Geçmez kardeşim ya.
Geçer.
Geçmez kardeşim ya.
Geçer.
Geçmez kardeşim ya.
Ben biliyorsam geçer.
Geçmez kardeşim.
Geçer.
Tamam, hızlıca oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ne yapacağımız... Ay buraya geçeceğim. Evet, oyunumuza başladık. Akşam vakti ama ben gündüz olsun istiyorum ya.
Hey, baba.
Ben akşamı sevmiyorum.
Ben de akşamı sevmiyorum.
Ay buralara bakar mısın? Aa ben şunun tepesinde çıkarsam var ya gerçekten mutlu olurum Eslim ya. Çıkılıyor mu acaba hiç bilmiyorum. Ben hızlıca Hello Neighbor'a yakalanacağım Eslim.
Ay ben yapamam.
Dur dur, Hello Neighbor beni yakalasın. Gündüz olsun. Ben sevmiyorum. Gece oynamak istemiyorum.
Ben kapatamayacağım gözlerimi.
Kapatma kapatma, bir şey yok. Hello Neighbor.
Tamam.
Gel beni yakala, neredesin? Bak buradayım burada. Bak beni görmüyor ya. Buradayım, yakala beni. <laughs> Heh, gündüz oldu, güzel.
Yakala bizi. Ha. Evet.
Biz gündüz de oynarız.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Biz gündüzü seviyoruz arkadaşlar.
Bakın burada çok büyük. Abi burada ne var böyle? Çok büyük değişiklikler. Hello Neighbor şaşırmış galiba arkadaşlar.
Aa, benim bunda bilgi.
Ay Esin benim evim düzelmiş, bakar mısın? Rüya mı görüyorum acaba? Hiç bilmiyorum. Ama bu yol da çok güzel değil mi? Hello Neighbor'ın sesi geliyor bak.
Ama ben ne yapıyorsun?
Kardeşim gezme oralarda ya.
Ne yapıyorsun ya?
Aa arabası bozulmuş. Komşu yardım edeyim mi? Yardım edeyim mi?
Komşu yardım edeyim mi sana?
Ne var orada? Bıyıklı.
Yardım edelim mi sana?
Bıyıklı ne var orada? Buna bir şey atayım da bir gitsin artık ya.
Evet.
Sandalye atayım mı?
Ama gelir mi?
Ay dur bir dakika. Arkadaşlar şöyle arka bahçeyi bir yoklayacağım. Bu bölümle alakalı ne yapacağım hakkında zerre bilgimiz yok.
Aa, ben burayı biliyorum sanırım. Ya da hiçbir bilgim yok ya da.
Yok canım zaten. Benim yok. Senin varsa bilemem. Şimdi şöyle genel bir bakmak istiyorum.
Ha, şuradan geçeceğiz.
Tamam, burada bir şey var Esin. Gördüm. Bu kutular varsa alalım. Kutular her zaman işe yarar.
Kutular da çok fazla yahu.
Bu arada Hello Neighbor'ın sesi geliyor. Şuradan açabiliyor muyuz?
Ben duyamıyorum.
Açamıyoruz. Ay, açamıyoruz.
Benim biraz bilgim var sanırım bu konularda.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şuraya. Ay sesimi duydu Esim.
Çünkü ben arkadaşlar bu arada
Nerede? Aa geliyor. Hello Neighbor. Videoya bir beğeni ister misin Eslim? Bir beğeni ister misin? Hello Neighbor gelme tamam artık.
evet, bu arada şurada videomuz var. Şurada da yuvarlak abonemiz var.
En son gelecek o, şimdi yok.
Evet. Ama ben yine de söyledim.
Evet. <laughs> Evet, en son videonun sonunda görürsünüz arkadaşlar.
Ama ben yine de söyledim arkadaşlar.
Tamam sen yine de söyle ama burada ne yapacağımız... Dur ben şurayı kırsam buraya gelir mi? Tamam o oraya gitsin, ben şöyle arkaya gideyim.
Buraya gelirse ya.
Gelmez gelmez.
Geliyor mu? Sesi geliyor ama kendi gözükmüyor. Hello. Dur gelme gelme bir saniye. Ben şuraya bakacağım. Aa sesi geliyor Eslem burada bir yerde. Ay!
Ay!
Ay gelme kardeşim.
Evimize gidelim.
Ya bir beni bıraksana ya.
Ya biz evimize gidelim o zaman.
Tamam gelmiyorum. Ben ta evime kadar gittim.
Tamam, tamam.
Evimiz geri düzelmiş. Ben anlamadım ya.
Evimize bakalım mı bir?
Dur bir saniye bir saniye bir saniye.
Belki evimizde gizli bir şeyler olabilir.
Abi bu niye geliyor ya? Artık gider misin?
Git yahu.
Lütfen rica ediyorum ya.
Ya senin işin gücün yok mu ya?
İşin gücün yok mu kardeşim senin ya?
Sen bizle uğraşma bir. Artık git başımızdan. Sen de ben...
Sen bizle uğraşma. Biz seninle uğraşıyor muyuz kardeşim ya?
O zaman biz senin evine gelelim. Sen de bizim evimize gel. Peki ya.
Geliyor Eslem. Burada. Dur dur ben şuradan gideceğim. Ay motor geçti gördün mü?
Bu takip edelim mi onu?
Dur dur ben şuradan eve gireyim ya. Oraya çıkamıyorsam eve gireyim. Bak o şurayı açacak Eslem gördün mü? Ay benim sesimi duydu. Nereden duydu? Dur gelme dur ben gideceğim dur. Dur gelme gidiyorum. Ay.
Kaç kaç.
Gelme gelme lütfen.
Tamam.
Tamam tamam sakin.
Tamam. Bak bize çöp atıyor.
Bak ben sana bir şey yapıyor muyum hiç?
Bak böyle yapıyor.
Bak ben sana hiç çöp kovası atıyor muyum? Vallahi ben atarsam camını kırarım bak.
Ha, camını kıracağız.
Kıramadım zaten. Arabamda bir şey yok mu kardeşim? Bu Hello Neighbor beni kızdırdı.
Arabanın arkasında bagajında bir şey var mı?
Oy.
Arabanın arkasında bagajın... Aa, şurada bir şey var.
Dur dur. Dur dur bir saniye. Onu halledeceğim.
Şurada bir şey var.
Onu halledeceğim lütfen.
Orada bir şey var. Belli. Ha.
Şunu şöyle koy. Şunu al. Tamam. Şunu aç. Niye?
Yaklaş.
Ay geliyor. Gelme gelme lütfen. Dur o beni kovalasın da.
Kolum. Aa, şurada bir şey var.
Bir saniye bir saniye.
Orayı kazmamız lazım.
Yine mi kazılacak yer var?
Hı hı.
Görmedim de bakarım şimdi.
Küreği de bulmamız lazım.
Dur o gelmeden.
Kürek bulmamız lazım.
Yine burada Eslem o. Bir saniye.
Ya bir git başımızdan.
Nerede? Kardeşim bir gider misin?
Sen yukarılara çık.
Dur dur bir saniye. O gelene kadar ben şuradan dolanırım.
Sen mutfağında işlerini yap. Bak. Orada kazılacak bir yer var baba. Gördün mü?
Dur dur. Tamam açtım Eslem.
Yes.
Nereden geliyor? İyi açtım açtım artık çok geç.
Tamam.
Vallahi gelsen de fark etmez artık demezsin.
Hı hı.
Açtım ben orayı.
Senin arabanın arkasında bagajında bir şey var mı?
Var mı? Hiçbir şey de yokmuş.
Keşke olsaydı ya.
Tamam git hadi arkaya git arkaya git.
Yani birkaç bir şey, yani kutu falan koysaymışlar belki.
Hadi sen arkaya git. Dur o arkaya gitsin. Dur o arkaya gitsin ben evin içine gireceğim Eslem bir saniye.
Ay kaç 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 kaç, burayı açtım arkadaşlar.
Yukarılara çıkıyoruz.
Uy, yukarılara çıkacağız. Dur bir saniye bir saniye bir saniye.
Yine köpek balığı işi mi?
Ay düştüm.
Köpek balığı işi var mı?
Aa dur bir saniye. Şurada açılıyor. Açıldı. Ay bura ne?
Tren.
Tamam güzel. Hello Neighbor'dan biraz kurtulduk arkadaşlar. Şuradan girdim. Bir üste daha çıkalım bir saniye.
Şimdi biz yine köpek balığı işi mi var?
Ay gene su var.
Köpek balığı işi mi var?
Bakacağım bilmiyorum. Burada inşallah köpek balığı yoktur. Yok. Yok ama bu ev ne olmuş böyle arkadaşım ya.
Oh. Ya ne yapmışsın? Elektrik çeker biz yahu.
<laughs>
Aa! Islandı. Yüzümüz başımız.
Ay bir saniye. Tamam. Burada bir şey yok Esin. Ben anlamadım varsa da.
Tamam. Evet.
Saat var.
Atalım mı suya saati?
Buradan yukarıya mı çıkacağız acaba? Anlamadım ki. Ama burada bir şey yok bence ya. Ne diyorsun? Bence burada bir şey yok.
Bir şey yok ya. Bize elektrik.
Şimdi o kadar çok yer var ki arkadaşlar.
Aa.
Iy, inşallah ölmem. Tamam güzel. Şuraya bir girelim.
Şurada. Evet, şuradan eğilebilip geçebiliyor musun?
Deneyeceğim. Geçemiyorum. Öyle de geçemiyorum.
Oraya kırabilir.
Şuradan bir aşağı inelim.
Ayı postu.
Ya bu ayı postunu çok seviyor bu Hello Neighbor ya. Komşu selamın.
Ha, şuradan yukarı çıkarabiliriz.
Burada bir kapı var. Oy!
Oy, bu ne ya?
Abi biz bu bölümü hayatta çözemeyiz bence ya.
Ha, hayatta çözemeyiz.
<laughs> Çözeceğiz, çözeceğiz.
Şaka şaka arkadaşlar. Şaka yapıyoruz.
Burada ne var? Duvar var. Bir saniye.
Şuradan çıkabiliriz.
Dur bir saniye deneyeceğim.
Onları bak.
Ay aldım.
Öyle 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 orayı açacağız işte, oradan da gireceğiz içeri.
Dur
Yes, ben onu demeye çalışmaya çalışacağım.
Ay açtım. Ama niye girmiyor ya?
Gir.
Şunu al. Abi niye beni sokmuyor oraya Eslem?
Eğil, eğil, eğilerek gir.
Eğilerek mi?
Hı-hı.
Eğilerek hiç gitmiyor kızım. Bir saniye. Wait.
Biz de büyüdük ya.
Burada bir ses geliyor ya. Böyle bir şey çalışıyor da. Şimdi alsam.
Nasıl?
Aa geçtim, doğru, haklıymışsın. Eğilerek geçmem gerekiyormuş. Şunları bir atalım. Burada bir şeyler var. Bunlar ne?
Biraz duyuyorum.
Ay. Esin bir ses geliyor.
Vız diye, vız diye mi?
Bir ses geliyor da. He vız.
Vız. Biraz duyuyorum. Ne var? Ne var içeride?
Bakacağım.
Ay, borular falan var.
Ay. Borular falan var ama buraya nasıl gireceğim? Bilmiyorum.
Biz nerelere geldik yahu?
Ay. Abi içeride bir şey çalışıyor.
Ya şu bir dürbün falan alabilirsin.
İçeride bir şey çalışıyor ama anlayamadım ya.
Ya ne oluyor ama?
Şuradan bir çıkayım.
Çık. Tamam.
Şu kablo bir yere gidiyor.
Nereye gidiyor? Üst kata gidiyor. Üst katta baktık ama. Ha, burada elektrik kablosu geliyor.
Ay.
Dur bir saniye. O da dışarıya gidiyor babacığım. Diyor dışarıya. Ha, şuradan aşağı gidiyor. Ha, buradan burayı anlamadık. Şuraya baktık. Orada açık kapı yok.
Ya şu bizim şeyi açmamız lazım.
Dur bir saniye. Şuradan şöyle atlayayım mı?
Atlayayım.
Oy! Dur dur dur. Sakin. Abi ne yapacağım ya? Oy! Tamam. Bir saniye, bir saniye. Nereye gideceğiz şimdi biliyor musun Eslem? Ay vallahi hiçbir şey anlamadım Eslem ya. Ay şuraya bakar mısın? Buradan ta karşıya atlanır mı acaba?
Bilmiyorum.
Bak burada ses geliyor ya. Neredeyim?
Biz değil mi geliyor bu sefer?
Ay hayır.
Allah!
<laughs>
İyice sabah oldu. Baba iyice sabah oldu.
Evet, araba geçti. Evet.
İyice sabah oldu yahu.
Evet Eslem, bu videodan bu kadar olsun.
Hayır ya, çok az. Çok az, çok az oğlum.
Ama biraz bazı şeyleri çözdük. Bir üst katta bir şeyler yapacağız galiba. Orada bir tren yolu gibi bir şey var.
Ama ben sana anlatırdım ya.
Evet. Arkadaşlar videomuza kocaman bir like yapıştırıyorsunuz. Biz de sizleri kocaman seviyoruz.
Evet.
<coughs> Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Hadi baba. Baba.
Görüşürüz.
Çiu.
Hemen sağdaki soldaki videolarımızı da beğenebilirsiniz.
Evet bak. Şuradan da yuvarlak abone var.
Onlara da evet şu yuvarlaktan da videomuzu, kanalımızı görüntüleyebilirsiniz.
Tıklayabilirsin. Ve çiu.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın canlar.